Merhabalar. Evet, havalimanına çıktığınız zaman sağ tarafta hemen KFC var. Sol tarafta Six'in yeri var. Ve bu şekilde sıra sıra araba kiralama firmaları var. Karşıda gördüğünüz sarı iki tane minibüs ve büyük kırmızı otobüs şehre giden otobüs. Ücreti 4 euro kişi başı. Şimdi araba kiralama ile ilgili tavsiyem, tamam hani rezervasyon yaptırabilirsiniz internetten. Ama yaptırmazsanız da buralarda, şuralarda işte böyle artık kaçak demeyeyim de burada olmayan, ofisi burada olmayan kişiler kiralama yapıyor. Şimdi hani o şey hemen yani buradaki firmalarla yetinmeyin. Dışarıda da şeyler var. Araba kiralama firmaları var. Yine buranın yerel firmaları. Yani burada hani bayağı bir firma var. Alternatif çok. Dışarıda çıktığınız zaman şu buradan göstereyim. Şu karşıdaki arabalar dediğim gibi merkeze gidiyor. Biz buradan arabayı 50-55 euroya kiraladık. Hiçbir depozito ödemedik. Araba problem olmadı. Mercedes kiraladık. A modelinden. Evet, şuradan dışarı çıkıyorsunuz. Şurada Airport Hotel Tirana'nın yan tarafından karşıya doğru, bakın şuraya doğru şöyle bir gidiyor o şekilde. Bir de buradan şuradan şöyle gidiyor, şöyle doğru. Sola doğru gidiyor, arkaya doğru. Burada sağda giden var. Buradan sağa giden, yani buradan dışarı çıktığınız zaman sola, sağa ve karşıya sıra sıra araba kiralama firmaları var. Onlara da bakabilirsiniz. Onların çalışma saatleri 8 ile 21 veya 22 arasında oluyor. Burada gece de hani 2'de, 3'te, 4'te, 5'te bekleyenler var. Beklemeyen var, giden var. Yani burada şey alternatif çok.